Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta jeton kasmayı göstereceğim. Yani sandıklardan nasıl jeton alınır onu göstereceğim. Daha fazla böyle videolar gelmesi için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta Play Store'a veya App Store'a giriyorsunuz. Buraya Auto Clicker yazıyorsunuz. Burada çıkacak. Hemen yüklüyorsunuz. Aç diyeceğim ben. Yüklü olduğu için. En üstte tek hedef modu var. Onu etkinleştir diyorsunuz. Alttakiyle şu, bir işimiz yok. Etkinleştir diyorsunuz. Böyle bir şey geliyor karşınıza. Buradan ayarlara bir tıklıyorsunuz. Bunu burada arkadaşlar bir milisaniye yapıyorsunuz. Ben de böyle zaten. Sizde yüz olması gerekiyor. Burası böyle, ayarlar böyle gördüğünüz gibi. Kaydet diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz TikTok'a. Girelim. Buradan canlı yayın kısmına girelim hemen. Evet, şimdi sandık olan bir yayıncı buluyoruz. Hemen burada varmış. Bunu hemen bu süre yazan yere koyuyoruz. Şimdi başlatıyoruz. Bekliyoruz. Açtı. Bakalım gelecek mi? Hazine kutum boşaldı. Böyle oluyor arkadaşlar. Bir tane daha varmış. Onu da bekleyelim hemen. Bu iki yüzlükmüş. Büyük ihtimal buradan gelir. Evet, başlattım burada. Bekliyorum. Açtı, durdurdum. Kaç geldi veya geldi mi? Bir jeton geldi gördüğünüz gibi. Bunu geçelim, iki dakika beklemeyelim. Burada sandık var mı? Yok. Bakalım burada da sandık varmış. otuz saniye bekleyelim. Kaç jetonum var? yirmi dört var şu an. Başlattım. üç, iki, bir. Durdurayım. Geldi mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir jeton geldi. Bu taktik bayağı işe yarıyor gördüğünüz gibi. Şimdi yirmi beş jetonumuz oldu. Gelelim. Burada bunda yok. beşte başlatıyorum ben. Bakalım gelecek mi? Açtı. Kapattım. Bir jetonumuz geldi gördüğünüz gibi. beş saniye kaldı. Başlatıyorum. iki, bir. Açtı. Kapattım. Bakalım geldi mi? Yine bir jetonumuz oldu gördüğünüz gibi. Bunu da açalım. Başlatayım. Açtım. Yine bir jeton. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Bu kadar kolay. Hemen bir tane daha arayalım hatta.
Evet, bunu da açtım. Bakalım ne geldi. Bu sefer gelmedi. Çok normal arkadaşlar. Arda arda zaten bu kadar fazla gelmez. Evet, bunu da açtım. yirmi sekizdi. Orayı çok fazla <laughs> şey autoclicker'ı kapatmadığım için orası bir anda kapandı. yirmi sekizde otuz iki olmuş. Yani sandıktan dört jeton gelmiş. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.